Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetü muttaqin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn.
Onun için eşşite rabi'ul mümin. Şimdi kış müminlerin en sevdikleri bir aydır. Bahar aylarıdır müminlerin için gecesi uzun. Kalkar gece ibadet eder. Gündüzün kısadır. Bu zamanda oruç tutması kolay olur. Kış günleri oruç tutmak kolay, geceleri de ibadet etmek kolay. Ama biz nefis sahipleri, bizim için hepsi müsavi. Kış da müsavi, yaz da müsavi. Çünkü biz alışmışız gece yarılarına kadar çene çalma. Bunun için Müslümanlıkta adım atmak, ileriye gitmek isteyen insana düstur olarak verilen vazifelerin başında az yeme, az konuşma, az uyuma verilmiştir. Kendini yemeğe verdin miydi? O olmadı bu iş. Müslümana bu kadar nefsine esir olup kendisini beslemesine cevaz yok arkadaş. Karnını doyurup Allah'a ibadet edebilecek kadar bir kuvvet aldın mı kafi sana. Fazlası şehvetini kuvvetlendirir. Şehvetini kuvvetlendirince de seni zapt etmek mümkün olmaz o zaman da. O zaman muhakkak sağa sola yalpa yapacak. O geceleri bir sürü boş laflarla ömrü tüketmenin zararını insan ne zaman anlayabilir acaba? Ya bak Müslüman bu. Müslüman olduğu halde, her şeyde pek iyi bildiği halde ömrünün zayiatına vesile olan çok konuşmayı bırakamıyor insan. Sigarayı bırakamadığı gibi. Öteki de diyor ki, tüh bunu ne içiyorsun diyor sen diyor. İçilir mi bu? E sen de bunu neden yapıyorsun ya bu gecelerine, gece yarılarına kadar böyle boş boşuna çene çalıyorsun. Kalkıp da abdestlenip de Allah'ın divanına dursan, boş namazların var kim bilir ne kadar onları kılsan, hiç fırsat buluyorsan biraz da Allah desen. Ha, onu da söyleyeyim. Bu insanlardaki terakki ne kadar yaparsan yap zikrullahsız olmaz. Bunların arkasından Allah-u Teala'nın zikrinin çok edilmesi lazım. 5 kere, 10 kere, 100 kere o az. Çok diyor Allah-u Teala. Çoğun hududu yok. Allah-u Teala'yı o kadar zikredeceksin ki senin için deli desinler varsın. Ne olur? Desinler varsın. Sen ama Allah'ına ver kendini. Onun için kış bizim için, müminler için büyük bir sermaye. İçin gündüzün oruç tutacak, geceleri de boyuna ibadet edecek. Allah Teala'nın büyük nimeti. Ama bunun kıymetini bilmeyip de böyle masallarla, hikayelerle, kuru kuru boş boş laflarla vakit geçirirse bu zayiatı da ödemenin imkanı yok. Hele o Allah esirgesin kahve düşmanları, kahve, gazino, işte bilmem ne düşmanları. Onlara da Allah kardeş, o kardeşlerimize de Allah intibahlar versin. Yani Bizi koruduysa Allah korumuştur. Biz de alışsaydık o gibi yerlere, bizi de bugün evimizde tutmanın imkanı yoktu. Biz de oradaki arkadaşlarımızın yanına gideceğiz, tavla mı oynayacağız, iskambil mi oynayacağız, ne oynayacağız? Alışmışız bir kere, gidip bunu oynayacağız. Ama saat 12 olmuş, 1 olmuş, 2 olmuş, kime ne? Eğer gelirimiz de yerindeyse hiç düşünmeyiz artık. Halbuki gece müminin neden bayramı oluyor? İbadet etsin diyerekten. Ve ibadet edemedikten sonra hep bir. Çünkü burada bakın Rabi'ül mümin diyor. Çünkü gece, gavura da gece, gündüze de gece, bütün hayvana da gece gece, gündüz gündüz. Mümin neden istifade edecek? Uzun gecesinden ibadet etmek sureti. Zikrullah'a vakit bulacak, namaz kılmaya vakit bulacak, gündüzünde oruç tutması kolay olacak. Onun için faydalı oluyor. Altta bunu izah ediyor. Eşşitâ rabul mümin. Kasura neharuhu fesabehu. Gündüzü kısa, oruç tutar. Ve tâle leyluhu, gecesi uzun, fekâmehu. Kalkar Allah Teala'nın divanına durur. 5, 10, 100 rekat namaz kılar. Geçen mesela 100 rekat namaz bazen böyle vaizlerde fadail olaraktan bahsederler. İşte bu gece böyle bir mübarek gecedir. Bu gece 100 rekat namaz kılarsanız şöyle sevabı var, böyle sevabı. Uuu der, bu kadar namaz da kılınır mı der. Sure-i Tahrim'de, Hamdi Efendi'nin tefsiri olan Sure-i Tahrim'de okuyun. Bir insanın söylüyor burada, Şii mezhebine mensup hem de o alim, son 17 günlük hayatında 17 bin veya 18 bin rekat namaz kıldığını tefsirinde yazar. Günde bin rekat kılmış yani. Günde 200, 300, 400, 500 kılanların sayısı çoktur yani. Sayısı çoktur. Bu adam mümtaz demek 1000 rekat kılabilmiş günde. Yani ömrü, gününün çoğu, 24 saatinin çoğu namazla geçmiş. Müslümanda da böylesi lazım. Boş laftan bir şey çıkmıyor. Bir ders ki okuyacaksın, o ders seni Allah'a götürüyorsa onunla meşgul ol. O ders seni Allah'tan alıkoyuyorsa boş bir derstir o.